HüseyinPeyda, gerçek adıyla Hüseyin Örmen, yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi iki'de Şanlıurfa'da doğdu. Şanlıurfa'nın köklü ailelerinden birine mensup olan Peyda, küçük yaşta babasını kaybetti. İlk eğitimini Şanlıurfa'da tamamladıktan sonra Haydarpaşa Lisesi'nden mezun oldu. bin dokuz yüz kırk altı yılında İstanbul'a gelen Peyda, çeşitli işlerde çalıştıktan sonra sinemaya adım attı, bin dokuz yüz ellide kendi film şirketi olan Önder Film'i kurdu ve ilk senaryosunu yazdı. Yönetmenliğini, senaristliğini, yapımcılığını ve başrol oyunculuğunu üstlendiği “Söyleyin Anama Ağlamasın” filmiyle sinemaseverlerle buluştu. HüseyinPeyda, Yeşilçam filmlerinde genellikle KötüAdam rollerinde tanındı ve iki yüzün üzerinde filmde rol aldı. bin dokuz yüz kırk dokuzda Cemile Hanım ile evlendi ve bu evlilikten üç çocuğu oldu. HüseyinPeyda, kırk yıl süren sinema kariyerinde Türk sinemasının önemli karakter oyuncularından biri olarak anıldı ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılında vefat etti.